Merhaba sevgili tıraş severler. Bugün yine bir tıraşımızla beraberiz. Umarım iyisinizdir. Bugün 3 güne yakın bir sakalım var. Onunla tıraş olacağız. Bugün kullanacağımız tıraş fırçası Yagi Brush'ın sentetik kara mermer klasik diye adlandırdığı tıraş fırçası. Arkadaşlar, cildiniz hassassa ve sert fırçalar kullanmak istemiyorsanız bu fırça bence tam size göre. Yumuşacık. Tilki kuyruğuna benziyor. Bu fırçayı cildiniz hassassa kullanabilirsiniz. Tıraşımıza başlamadan önce bunu ılık su dolu kabımızın içine, bardağımızın içine bırakalım. Bu biraz su çeksin. Bugün tıraşımızda Alsancak tıraş sabunu kullanacağız arkadaşlar. Mentollü. Böyle pratik kabının içerisinde yeşil bir rengi var. Mentol kokusunu hepimiz biliyoruzdur. Güzel bir mentol kokusu var. Yaz tıraşı olalım. Bugün jilet olarak keskinliğiyle bilinen Feather marka jilet kullanacağız arkadaşlar. Feather'ın jileti. Tıraş aleti olarak ise YUMA tıraş aleti kullanacağız bugün. Gayet hafif. Yüzde çevirmesi çok kolay. Pratik. Avucunuzun içinde kolayca manevra yaptırabildiğiniz bir alet. Yuma'yı herkes biliyordur. Bugün bununla tıraş olalım arkadaşlar. Evet.
Jiletimiz bu. Yuma tıraş aletimiz 3 parçadan oluşuyor arkadaşlar. Arkadaşlar jiletimizi alete yüklerken alt parçayı avucumuzun içine alıp üstten jileti bırakıyoruz. Bu şekilde oturduğunda alt parçayı üst parçaya oturtup sapını takıyoruz. Evet. İlk taktığımda jilet çok dengeli olmuyor. Bunu elinizle ayarlamanız gerekiyor. Bu alet jileti kendi ayarlayabilen bir alet değil. Jilet açıklığını, sağlı sollu dengesini. Bu yüzden elinizle göz kararı ayar yapmanız gerekiyor. Evet, böyle bir ayar yaptık. Ben ayarını yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kenarlardan bayağı bir jilet taşıyor. Bunun nasıl bir sakıncası var? Bu arkadaşlar buralarda çalışırken kulağınızı kesebilir. Bıyık bölgesinde çalışırken ise burnunuzu kesebilirsiniz. O yüzden dikkatli kullanın. Çok fazla taşma var. Yüzümüzü ılık suyla biraz yumuşatalım. Evet. Alsancak mentollü tıraş sabunumuzla fırçamızın fazla suyunu sirkeleyerek hemen tepki veriyor. Yüzümüzde köpürtmeye başlayalım.
Arkadaşlar gerçekten çok yumuşak bir fırça. Fırça kıllarının sertliğinden yakınıyorsanız, yüzünüzü tahriş ediyorsa bu tip bir fırça kullanmanızı tavsiye ediyorum. Oo, mis gibi mentol koktu. Bu sabunun ben nemlendirici özelliğini çok hoşuma gitti. Çok seviyorum. Kokusu da çok güzel. Tıraş olurken size keyifli, kokulu, bol kokulu bir tıraş sunuyor. Denemediyseniz mutlaka dolabınızda bir tane bulunsun. Oh. Evet. YUMA tıraş aletimizle ilk perde tıraşımıza başlayalım. Aletimizi ıslatalım.
Evet, yüzümüze dayadıktan sonra 30 derecelik bir açı verelim. İlk bir şekilde yumuşak çekmeye başlayalım. Ne dersiniz? Gayet temiz, güzel bir iş çıkartıyor. Burada bir sivilcemiz var ama umarım onu kesmeyiz. Tam şurada. Bakalım. Evet, Feather Jilet'in keskinliği çok güzel. Şıkır şıkır kayıyor. Evet, ilk perdemiz bu şekilde. Sabunun cildi nemlendirişi çok güzel arkadaşlar. Çok güzel bir nem etkisi bırakıyor. Yüzümüzü hafif bir durulayalım.
<clears throat> Fırçada kalan köpüğü göstermek istiyorum size. Ben tabii çok hafif kasemizden yine biraz yükleme yapacağım. Fırçanın pamuksu bir hissi var. Sanki fırça gibi değil de yüzümüze böyle bir pamuk sürüyormuşuz gibi. Bakar mısınız, yumuşacık. Evet. <clears throat> İkinci perdemize de tersten başlayalım. Yumuşak yumuşak hareketlerle arkadaşlar. Fazla zorlamadan.
Evet. Gayet güzel. Temiz bir iş çıkarttı. Çok ufak ince ayar yapalım. Evet. Gayet güzel. Şimdi soğuk suyla yüzümüzü bir durulayalım arkadaşlar. Ve soğuk suyumuzun ardından <clears throat> hemen cilt şapımızı uygulayalım. Şapımızı kuru değil, ıslatarak uyguluyoruz.
Şap bize tıraşımızın nasıl geçtiği hakkında çok güzel geri bildirim veriyor. Bunu nereden anlıyoruz? Yanmalar yapıyor tahriş olan noktalarda. Evet, bu tıraşımız güzel geçmiş. Şuralarda hassas olan noktalarda çok hafif yanma hissi var. <clears throat> Yuma tıraş aletini satın alırken dikkat edin. Sağ sol genelde pek dengeli olmuyor. Yamuk oluyor. Eğik bükük oluyor. Aralarından seçerek alın. Size en uygun olan, en düzgün olanı almaya çalışın. Bilginiz olsun. Kutunun içinde oluyor bazen. Kutulardan çıkartıp teker teker bakın, kontrol edin. Fazla bir eğiklik, büküklük varsa almayın. Cilt şapımızı işimiz bittikten sonra duruluyoruz. Ve kurulayıp kaldırın arkadaşlar. Yoksa tuzdan oluşan bir şey bu. Kendi kendine bıraktığınız yerde eriyebilir. Nemli bırakmayın. Ve şapı sürdükten bir süre sonra, yaklaşık 30 saniye, 1 dakika kadar gibi bir süre sonra yüzünüzü soğuk suyla tekrar durulayın. Yoksa cildiniz gerilir. Havlumuzu yüzümüze hafif hafif bastırışlarla kullanıyoruz. Çünkü klasik şekilde tıraş olduğumuz için, direkt jiletle, plastik aletlerle tıraş olmadığımız için yüzümüzde ölü tabakayı sıyırıp alıyor jilet. Cildimiz hassas bir hale geliyor. Havluyu da sürtersek cildimizi yorarız. Tıraşımız bu şekildeydi arkadaşlar. Bence gayet konforlu, güzel bir tıraş geçirdik. Tıraş sonrası ise Arko'nun ferahlatıcı, yaza uygun Cool kremini kullanalım.
Böyle masaj yaparak cildimize kremimizi yedirelim. Kremin de ferahlatıcı etkisi Arko'nun Cool tıraş kremini kullanıyorsanız, köpürtme kremini, bu tıraş sonrası kremi de onunla aynı hissiyatı veriyor. Evet, Yuma ile Feather marka jiletimizin ortaya çıkartmış olduğu iş bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel, gayet konforlu bir tıraş sundu bize. Tıraş sonrasında kemik tarağımızla bıyıklarımızı tarayalım. Kemik taraklar keratinden oluştuğu için, keratin içerdiği için bıyıklarımızda herhangi bir elektriklenme yapmıyor ve tüyleri besliyor arkadaşlar. Evet. Bugünkü tıraşımız bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Size de keyif aldığınız güzel tıraşlar geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.